Arkadaşlar merhaba, ben Akay Yamçi, yüksek şehir plancısıyım. İstanbul'da emlak danışmanlığı yapıyorum. Bugün sizlerle beraber bir emlak ofisi nasıl kurulur, yönetmeliğe göre hangi işlemleri yapmanız lazım, bunu inceleyeceğiz. Öncelikli olarak yönetmeliği okuduğunuzu farz ediyorum. Yönetmeliğe göre şöyle, artık bu emlak mesleğini yapabilmeniz için seviye beş belgesi almanız gerekiyor. Mesleki yeterlilik seviye beş belgesi almanız gerekiyor. Seviye beş belgesini almaz iseniz eğer ofis kuramazsınız. Veya mesleki yeterlilik seviye dört belgesi almanız gerekiyor. E, seviye dört belgesi aldığınız zaman ofis kuramıyorsunuz. Ancak bir ofisin yanında sigortalı olarak çalışabiliyorsunuz. Peki bunun istisnaları neler? Ee, eğer e, emlak yönetimi mezunuysanız bu mesleki yeterlilik seviye beş belgesini almanıza gerek yok. Zaten otomatik olarak bu mesleği yapmaya hakkınız oluyor. Veya e, taşınmaz geliştirme bölümünde veya benzer isimler olabilir. Bu bölümlerden birinde yüksek lisans yapmanız gerekiyor. Ben seviye beş belgemi aldım sınava girip, ancak e, benim yüksek lisans yaptığım bölümden dolayı artık bunu almama gerek yok. Peki e, on sekiz yaşını doldurduk. E, yönetmelikteki e, bu mesleği yapamayacaklarla ilgili bölümdeki hiçbir kısıtlamaya tabi değiliz. E, bundan sonra şeyi nasıl yaparız? Emlak ofisini nasıl açarız? Öncelikli olarak e, bir şirket kurmamız gerekiyor. Bir emlak şirketi kuruyoruz. Ondan sonra emlak odasına üye oluyoruz. Önce emlak şirketi kuruyoruz. Ondan sonra emlak odasına üye oluyoruz. Emlak üye odasına üye olduktan sonra İl Ticaret Müdürlüğü'ne başvuruyoruz. Diyoruz ki şirketimizi kurduk. Bakın benim seviye beş belgem var. Meslek odasına kaydım var. Ee, ben bu işi yapmak istiyorum. Bunlar geliyorlar, sizin ofisinize bakıyorlar. Burada şöyle bir sıkıntı var. Ee, normalde otuz metrekare şartı var. Yani sizin ofisinizin otuz metrekare olması gerekiyor. Ancak daha sonra bu ticari ruhsatlarla ilgili e, bir yönetmelik daha çıktı. Bu yönetmelikte bu sınır yirmi metrekareye, her çalışan için ilave beş metrekare ve e, o ofis içinde başkalarının da kendi adına bir şirket kurması olanak sağladı. Taşınmaz ticareti yönetmeliğinde buna olanak yoktu. Diyordu ki orada her işletmede, her ofiste sadece bir işletme olabilir. Şimdi iki yönetmelik e, birbirini tamamlar nitelikte. Ancak geçen hafta bir ilin e, İl Ticaret Müdürlüğü e, taşınmaz ticareti yönetmeliğinde otuz metrekare şartı olduğu ve başka sadece işletmede bir tane emlak belgesine sahip kişi olabileceği gerekçesiyle onaylamamış. Ancak benim tahminim e, bu Ağustos ayından sonra e, bu da düzene girecektir. Kaldığımız yerden devam edersek e, İl Ticaret Müdürlüğü'ne başvurdunuz, geliyorlar ofisinize bakıyorlar. Tabelanızda işte sadece emlakla ilgili bir ofis olur. Nedir? Akay Emlak. Akay Emlak otomotiv olamaz. Şirketinizde olabilir, ayrı bir şey ama yani otomotiv yapacaksanız başka yerde yapacaksınız. Aynı tabela içinde emlak haricinde başka bir şey olamaz. Bağımsız birim olmak zorunda. Yani kendi kapısı ol, kapı numarası olacak. En kötü kat ittifakı kurulmuş olacak. Daha sonra bakıp onaylandıktan sonra size taşınmaz ticareti yetki belgesi veriyor İl Ticaret Müdürlüğü. Daha sonra bu belgeyle beraber zaten belediyeye başvuruyorsunuz. Ruhsatınızı alıyorsunuz ve emlak ofisinizi açmış oluyorsunuz. Buradaki ilk yönetmelikteki sıkıntı şuradan geliyordu. Belki de hala devam ediyor. Bunu bilemiyorum açıkçası. E, bu franchise ofislerde, e, yani isim vermeyeceğim. Yerli yabancı ofislerde bir ofiste on beş, yirmi, otuz, kırk, elli tane danışman çalışıyor. Şimdi yönetmelik diyor ki bunların ya çalışan olacak ya şirketi olacak. Ama yönetmelikte diyor ki her işletmede bir tane şirket olmak zorunda. Ama dediğim gibi bu e, diğer çıkan yönetmelikteki maddede bunun önü açıldı. Muhtemelen Ağustos ayından sonra artık e, bu belgeler verilmeye başlandığı takdirde e, sistem kendi kendine e, düzelecektir. E, benim bugün için şu aşamada anlatacaklarım bu kadar. Sadece bir otuz kırk saniye beklemek istiyorum. Hani e, soru sormak isteyen olabilir diye. Ondan sonra yayını kapatacağım. Şu anda durduğum yerden bahsedeyim. Şu anda Samsun'da Çarşamba ilçesinde e, Cumhuriyet Mahallesi'ndeyim. Hani gördüğünüz gibi e, çok güzel doğayla iç içe bir ortam. Hani bayram tatilini daha sonlandırmadım açıkçası. Enerji depolamaya devam ediyorum. Umarım siz de güzel e, bir bayram geçirmişsinizdir. Umarım güzel ortamlarda ve mutlu bir şekilde yaşıyorsunuzdur. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.